Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bir açılış programı için geldiği ilimizde açılış sonrası T V kırk bir kameralarına yeni anayasa çalışmaları ile ilgili ayrıntılı açıklamada bulundu. Bakan Tunç açıklamasında yeni anayasa çalışmalarını yürüten Meclis Başkanımız diğer siyasi partilerle ortak görüşler ile darbe anayasasından kurtulunacak, yamalı bohça gibi bir anayasa ile değil daha bütüncül, katılımcı bir anayasa için çalışıyoruz dedi ve devam etti.
Yeni anayasa ile ilgili hep açıklamalar yaptık. Ee, Türkiye'nin yeni anayasaya ihtiyacı olduğunu hepimiz söylüyoruz. Siyasi düşüncesi çok farklı olan herkes Türkiye'nin demokratik, sivil, yeni, katılımcı bir anayasaya sahip olması gerektiğini herkes söylüyor. Biz de bunu söylüyoruz. Ee, darbe anayasasıyla yönetilmek Türkiye yüzyılının başında, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken girdiğimiz bu şu zamanda e, Türkiye'ye yakışmaz. O nedenle Türkiye'nin demokratik, sivil, katılımcı bir anayasayı hayata geçirmesi lazım. Tabii bunu yapacak olan da Türkiye Büyük Millet Meclisi. Meclis Başkanımız bu konudaki çalışmaları da başlattı. Siyasi partilerle görüşmeleri başlattı ve devam ediyor. Bu süreç devam edecektir. Ee, ümit ediyoruz inşallah mecliste bir uzlaşma sağlanır. Tabii öncelikle anayasanın yapımı ile ilgili olarak usulde bir anlaşılması lazım. Usulden sonra da diğer esasa ilişkin konuların konuşulması lazım. Bu ülkenin artık e, süreç içerisinde yamalı bohça sözü çok tekrarlanıyor. Böyle bir anayasa değil de daha bütüncül, bütüncül ve e, temel hak ve özgürlükleri öne alan, e, herkesin görüşlerinin alındığı, e, tüm siyasi partilerin uzlaşmasıyla inşallah yeni bir anayasa yapım sürecini başlatırız ve milletimize olan borcumuzu da ödemiş oluruz.